Ya benim çok fazla özgüven problemim var. Kalabalık ortamlara girdiğimde çekingen oluyorum, konuşamıyorum.
Hı hı. Bütün kalabalık yani böyle iş yeri, ev, aile, akraba her yerde mi yoksa belli yerlerde mi?
Evet, sadece arkadaşlarımla gayet normalim. Onun haricinde evet, her yerde çok fazla çekingenim.
Ha, yakın arkadaşların dışındaki her yerde, kalabalık yerlerde.
Konuşamıyorum, utanıyorum.
Hı hı, hı hı. Böyle peki şey oluyor mu? Tanımadığın insanların herhangi bir yerde sana baktığını hissetme ya da niye bakıyorlar acaba?
Evet.
Yanlış bir şey söylersem küçük düşer miyim? Yanlış anlaşılır mıyım korkusu.
Evet, herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Bu yüzden utanıyorum zaten.
Hı hı, hı hı.
Hani kafamı çevirdiğim zaman herkes bana göz göze geliyormuşuz gibi geliyor. Belki ben o konuda odaklandığım için öyle oluyordur.
Evet, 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 evet. Peki nasıl bir aile? Kalabalık bir aile misiniz?
Evet, kalabalık.
Sen kaçıncı çocuksun?
İlk çocuğum.
İlk çocuksun.
Evet, dört kardeşiz.
Annen çalışıyor mu?
Yok, babam çalışıyor sadece.
Baban çalışıyor. Yani böyle aslında çok dinamik, hareketli bir ev.
Evet, evet, evet,
İnişleri çıkışları çok olmuş herhalde, değil mi? Yani genelde şey ilk çocuklar böyle biraz daha anne babanın korkularıyla, baskısıyla büyür ya. Hep böyle en düzgün, en doğru çocuk ilk çocuk olacak. Diğer çocuklar daha rahat hani çok özür dilerim ama hani saldım ortalığı onlar kendi kendine büyüdü denir.
evet.
Daha şımarık olurlar, daha dışa dönük olurlar, daha girişken olurlar. Senin kardeşlerin nasıl?
Benim kardeşlerim de aynı şekilde daha dışa dönükler, utangaç değiller, evet.
Daha mı dışa dönükler? Daha rahat büyüdüler belki. Peki anne babandan gelen ve çevrenden gelen hep böyle düzgün abi olmak, işte sen abisin, işte konuşmana dikkat et ya da işte şöyle davran gibi böyle biraz edep, biraz ahlak, biraz gelenek, görenek hepsi sende biraz daha herhalde karşılık buldu.
Evet. Evet, hep örnek olarak gösterildiğim için bu problem.
Hmm. Hı hı. Farkında mısın? İçinde böyle bu anlattığım bütün kaygıların altında yatan bir kere başarısız olmak istemiyorsun. Yanlış anlaşılmak istemiyorsun.
Evet.
Dışlanılmak istemiyorsun. Yani bunların hepsi senin hayattaki reel ilişkilerin iletişimine yansıyor farkında olmadan. O yüzden küçük düşmek, yanlış anlaşılmak, bir şeyi başaramamak senin için büyük bir kabus. Ciddi bir şey yaratmışsın. Bir korku yaratmışsın kendine. Hiçbir şey oraya gitmiyor ama sen zihninde sürekli oraya gidiyorsun farkında olmadan.
Evet. Belki konuşsam yanlış anlaşılmayacağım ama hep içimde bu olduğu için konuşamıyorum, utanıyorum.
Evet, evet. Bu stres de oluşturmuyor mu vücudunda? Mesela çok heyecanlandığında vücudunda olan şeylere hiç dikkat ettin mi?
Oluşturuyor.
Örnek veriyorum işte boğazım kurur, işte terlerim.
Daha çok terliyorum, evet.
Daha çok terliyorsun.
Evet, daha çok terliyorum.
Kendini ifade edemediğinde özellikle.
Evet.
Peki statüsü yüksek insanların yanında bunu yaşıyor musun? Yani iş yerinde özellikle. Örnek veriyorum akademik olarak ya da işte statü olarak senden biraz daha üstün ya da deneyimli insanların yanında kendini ifade ederken bu problem çıkıyor mu ortaya?
Çıkıyor. Evet.
Orada da daha fazla çıkıyor.
Çok fazla oluyor.
Ya burada altta yatan, şimdi bizim zihnimizde biz küçüklüğümüzde, çocukluğumuzda üç önemli şeyle büyümemiz gerekir. Sevgi, saygı ve övgü. Yani bunlar anne babayla başlar, aileyle başlar. Bir birey önce sevilmeli, sayılmalı kararlarına, Ve övülmeli, davranışları övülmeli. Şimdi sen de tabii ki koşulsuz sevildiğine inanıyorum ailen tarafından ama saygı biraz daha geri planda olmuş galiba. Yani hep böyle onların dediği doğru olmuş.
Evet.
Senin kararların acaba yanlış mı? Sen çocuksun, sen anlamazsın. İşte ne bileyim burada hata yapma gibi. Bunlar sende biraz kararlarının karşılık bulamayacağına inancına dönüşmüş sende.
Evet.
O yüzden de böyle hep hayatta bir şeyleri güçlülere bırakmışsın. İşi yapabilecek insanlara. Onlar ne diyorsa o doğrudura dönüşmüş olay.
Evet.
Ama bütün hayatını kapsıyor bu. Ya bak bu bir illüzyon farkındaysan. Yani bu üçünden bir iki tanesinin karşılığını alamayınca, yani ihtiyaç karşılanmayınca bazı şablonlar geliştirirsin. Örnek vereceğim. Şema gibi. Başarısızlık, dışlanma, sevgisizlik, ne bileyim işte itilme. Bunların hepsi sende gelişmiş. Bunlara da reaksiyon olarak içe çekilme yaşıyorsun. Yani acaba bana mı bakıyorlar? O niye böyle söyledi? Yani cümlenin içinden kelimeler alıp böyle bu kelimeyi niye böyle kullandı ya? Hani kesin yanlış bir şey yaptım ya da arkamdan ne düşünüyor acaba gibi. Bu alırsın böyle sayfalarca, kitaplarca bunlar zihninde büyür. Yani sana şunu söylemeye çalışıyorum. Senin özgüven problemi diye adlandırdığın şey tamamen en altta yatan yanlış anlaşılma ve başarısızlık korkusu. Bu korkunun üzerine çalışma yapmak gerekiyor. Yani eğer tabii daha üzerine derin çalışmak lazım. Klinik bir durumsa psikologla çalışmak lazım. Ama en önemlisi senin günlük yaşamda kendi zihinsel öğretilerin, yani zihinsel telkinlerin üzerine gitmek lazım. Bir kere içinde yaralı bir çocuk var senin. Yani kendini başarısız zanneden, özgüvensiz zanneden yaralı bir çocuk var. Biz bu çocuğa bir çalışma yapmak zorundayız. Buna hazır mısın? Yani bu çocukla çalışmak istiyor musun? Gerçekten içindeki o çekingen, özgüvensiz, şimdi belki 30'lu yaşlardasın ama o daha 9-10 yaşında, içinde herkesten sakladığın bir zayıf bir çocuk var. Onu güçlendirmeye hazır mısın?
Yani hazırım.
Yani onu güçlendirmek için gerekli bedeli ödemeye hazır mısın? Çünkü bunun için bazı davranışsal ödevler verilecek sana. Ya da işte gerekirse işte klinik çalışma uygulanacak. Ya da işte bilişsel anlamda seanslar göreceksin. Bunlara hazır mısın?
Evet, hazırım.
İlk yapacağın şey eve gidip şunu yapmanı istiyorum. Sonra bana tekrar geleceksin. Özgüven problemim hangi insanların, hangi ortamların yanında daha çok artıyor? Bunları bana bir yazacaksın.
Tamam.
O insanların yanında iç sesim bana neler söylüyor? Beni aşağı çeken hangi şeyler, söylemler var ya da görüntüler var? Onları bana yazacaksın. Ve kendini ilk özgüvensiz, çaresiz, başarısız hissettiğin bir geçmişe gidip bir anıyı hatırlayıp onu bana yazmanı isteyeceğim.
Tamam.
Ondan sonra seninle profesyonel anlamda neler yapabileceğiz? Benimle birlikte konuya kimlerin dahil olması gerekiyor? Onları hep beraber çıkaracağız.
Tamam.
Teşekkürler.